Arkadaşlar e, biz e, ligin başından itibaren Konyaspor'un seyir zevki yüksek futbol oynayacağını başından bu yana belirtmiş idik. Nitekim geriye dönüp baktığınız zaman on haftada taraflı tarafsız herkesin beğenisini kazanan bir Konyaspor futbol takımı vardı. Bugün de bunu tekrar ettirmek istiyorduk. Geçen hafta bir seri başlatma arzumuz vardı. Bugün Fenerbahçe gibi güçlü bir rakibi tabii ki sahamızda yenmek bizi son derece mutlu etti. İnşallah e, futbolumuzun üzerine daha güzel futbol koymak amacıyla e, mücadelemize devam edeceğiz. Ben bu noktada Fenerbahçe'ye de başarılar diliyorum. İnşallah e, Konyaspor futbol olarak daha iyi yerlere gelecektir.
Sayın Başkan, tebrikler öncelikle. Ee, sezonun henüz daha ortalarına gelinmedi ama iddialı bir noktaya Konya, Konyaspor şimdilik gelmiş durumda. Ee, sezon sonu hedeflerini şimdiden kestirebiliyor musunuz? Tabii ki maç maç bakacaksınız. Tabii ki performanslar oynayabilir ama şu anki futbol size ne vaat ediyor sezon sonunda?
Yani ona tabii ki e, ileriye dönük bir şey diyemezsiniz ama maç maç baktığımız zaman, özellikle geriye dönüp baktığınız zaman futbol kalitesi olarak biraz önce belirttiğim gibi Konyaspor güzel futbol oynuyor. E, ama biz bunu hep başından beri söylüyoruz. Mütevazi bir takımız. Mütevazi takımın gerekliliklerini yerine getiriyoruz. Ama tabii ki e, bu noktada iyi futbol, iyi skoru getirir ise tabii ki üst düzeyde yer almayı isteriz.
Sayın Başkan, taraftarın ilgisi hakkında maç öncesi röportajınızda bahsetmiştiniz. Onları maça davet etmiştiniz. Bu akşam yoğun bir ilgi gösterdiler. Bundan sonrası için neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, tabii ki biz e, yine taraftarımızı ligin başından bu yana yüzde elli kapasiteyle stadımıza çağırıyor idik ama çok fazla karşılık bulmuyor, bulmuyor idi. E, bugün itibariyle baktığınız zaman belki on altı on yedi bin kişi vardı. E, bunu bir kez daha gördük ki e, taraftar Konyaspor için itici bir güç ve biz buradan bir kez daha belirtiyoruz. Evimizde oynadığımız tüm maçlarda taraftarımızı tribüne bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ha, oradan mı? Tamam. Evet,
Altay hangi hastaneye kaldı?